Tabi bunlar okların yerini de bozuyor. Oklar da tabii ki bozulmuş oluyor şu anda. Line height 36 oldu. Burada border'ı yok edelim. Margin top gitsin. Margin left'e gitsin. Şu özellikleri bir atalım. 4'teki margin de gitsin. Birbirlerine direkt yapışık gibi olsunlar. Evet, ya da şöyle yapalım. Hepsi kalsın burada. Yalnız borderlar verelim bunlara. Gerçi submenülere border vermek anlamlı değil ama border tire bottom 1 piksel solid black diyelim. Sub 1. Evet, bu şekilde borderlar verilmiş oldu. Bunlar kalsın yine. Sub 4'teki boşluğu da atalım. Burayı tam açarsak herhalde daha rahat olacak. Evet, burada dördüncü menü biraz sağa doğru gitmesi lazım. Direkt olarak buraya yapışık gibi. Margin left 10 olayı burada herhalde bizim işimize yarayacak. Evet, burası istediğim gibi çalışmıyor ama burasında düzeltecek bir durum gözükmüyor şu anda. Sub 4'ün li'leri desek ya da li'lerin içindeki sub 4 mü diyeceğiz? Bunu biraz incelememiz lazım. Bakalım yapısı nasıl?